Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Yanımda Roblox'un kralı roblox kralı var. Onunla birlikte arkadaşlar Paranorman ne oynayacak? Tower Defense oynayacağız abi. Hoş geldin.
Paranormal Norman Tower Defense.
Aynen, paranormal değil. Paranorman arkadaşlar. İsmi özellikle okurken biraz zorlandık.
Norman. Evet.
Abi gel iki kişilik şuna girelim. Buyur brocum.
Girelim bro.
Birincisi benim, ikincisi de sensin. Arkadaşlar ben Tower Defense oyunlarına bayılıyorum. Sizler de seviyorsanız ve çok sevdiğiniz bir Tower Defense oyunu varsa yorumlara yazın. Onu da sizler için çekelim. Bu arada beğendiğiniz oyunları da yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi belli karakterlerimiz var. Bunları oynarken tanıyacağız abicim. Atak yönü nereden yapılacak?
Ama
Ha, abi oraya çocuğu getirmeyeceğiz. Gel gel abi, şuradan atak yapacaklar. Buralara adam çocuk koyalım. Gel abi.
çocuk şey yapacak bro. Korumamız gereken o çocuk. Anladın mı? Bak buradaki.
Aynen. Ben buraya tombiş bir tane çocuk koydum abi. Param ona yetti. Sen de koyabiliyorsan koyar mısın bir tane tombiş çocuk?
Bakayım ben de bir tane çocuk koyabiliyorum.
Tamam. Sen de diğerini koy istiyorsan. Ben tombişi koydum.
Al.
Oha, sendeki karakter farklıymış, evet.
Al abi.
Evet arkadaşlar, ilk atak başladı.
Geliyor.
Abi ben Cadılar Bayramı şeylerine bayılıyorum bu arada.
Oğuz geliyor geliyor.
Evet, bir hayalet gibi bir şeyler geliyor. Oo.
Oo, oha zombi lan bu bence.
Abi bakalım bu turu atlarsak para kazanacağız. Benim karakterim galiba çok güçlü değil.
Ne yapacak?
Vuruyor arkadaşlar ama çok etkili değil. Şu an oradan geçirmemeye çalışıyoruz bunları.
Oo.
Evet, ben
Para kazanırsan hemen şey yap bu arada. Diğerini de koy.
Brocum ben tam şuraya bir adam daha koyuyorum. Bir karakter daha koyuyorum. Oradan geçirmiyoruz. Şuradan adam geçirmiyoruz, tamam mı? Şuradan adam geçirmiyoruz bro.
Tamam.
Bu arada bunların üzerine basıp abi seviyelerini upgrade yapabiliyorsun. Aklına bulunsun.
Aa süper.
Tabii paran varsa yapabiliyorsun abi. Paran yoksa zaten yapamıyorsun.
Ben bu çocuktan bir tane daha koyacağım. Bu çocuk iyi gibi.
Aynen, senin çocuğu bence girişe koysana bro. Canlarını azaltsın bayağı bir. Evet arkadaşlar, abim girişe çocuğu koydu. Bayağı iyi oynuyorlar bu arada. Bro, bu arada dalgayı istiyorsak böyle hızlandırabiliyoruz galiba yukarıdan, değil mi? Speed 2 yapabiliyor muyuz? Yapabiliyormuşuz.
Şu an yapmasak mı bilemedim, emin misin?
Tamam, ben 1'e geri indirdim. Evet bu arada arkadaşlar dur dur, geçemeyecek geçemeyecek, korkma.
Birazdan yaparız istiyorsan. Bak geçtiler, hayır.
Ah.
Heh.
Bro seninkinin range'i bayağı iyiymiş, fark ettin mi?
Evet, sende o karakter yok mu şu an?
Bende var da. Aa, abi bak bu karakter buraya koyulurmuş abi, sen çok yanlış yere koymuşsun. Bak benim koyduğum yerde her yeri görüyor.
Aa. Ha, bunların şey range'ine dikkat edeceğiz.
Tabi range'ine göre koyacaksın.
Tamam.
O alan var ya, alan çok önemli. Sen ona göre koymadığın için sıkıntı olmuş.
Tamam abi. Şu an okeyim, tamam. Anladım olayı.
Evet arkadaşlar, daha bunlar hayatta geçemezler. Çok iddialı konuştum, farkındayım ama bence geçemezler. Toplamda kaç tane bro sence şey yapacağız biz? Wave'le karşılaşacağız.
Bilmiyorum. İstiyorsan hızlandırabilirsin artık.
Bro ben bir tane daha bu dayıdan koymak istiyorum. Haydi hızlandıralım bakalım. Evet hızlandırdık canlar. Şimdi bakalım ne olacak. Bizimkiler de daha hızlı vurmaya başladı. Kapışma bitmiyor. Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Bayağı ilerlemeye başladı bu adamlar.
O zaman koyalım, devam edelim.
Aa, boss geldi. Boss'u dövüyoruz.
Bakayım, yavaşlat yavaşlat. Bu ne biçim boss be?
Evet. Garip bir boss bro.
Üh.
Ya o boss'u dövdük.
Aa düştü.
Bro ben bir seviyesini arttıracağım bir karakterimin. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama arkadaşlar vuruş gücü falan arttı karakterin, fark ettiyseniz. Evet 130'a çıktı. Daha güçlü vuruyor şu anda.
Şunları da arttırsak aslında fena olmazmış. Fakat çok pahalı abi. Evet. Bu arada kalabalık geldikleri için zombi ordusu gitgide güçleniyorlar ve geçme ihtimalleri daha da yükseliyor. Abim çok güzel yerlere koymuş karakterleri bu arada. Onlar sayesinde de geçmelerine izin vermemeye çalışıyoruz. Ben bir tane daha upgrade yaptım abi. Hem range arttı, mesafesi arttı arkadaşlar, hem de gücü arttı. Cooldown'u falan düştü. Çok iyi.
En fazla kaç karakter koyabiliyoruz acaba?
Brocum onunla ilgili bir fikrim yok şu anlık. Bu arada bütün karakterlerini istiyorsan sağ taraftan görebiliyor musun? Kaç seviyeler falan diye bro. Oradan direkt upgrade yapabiliyor musun? Unit var ya aşağıda, oradan yapabilirsin.
Ha, tamam.
Evet.
Evet anladım.
Şimdi dalgayı bir tık hızlandırıyorum bro. Gelsinler, birazcık para kasalım.
Şu an 8. dalga.
Arkadaşlar ben bir tane karakterimi fulllemek istiyorum. Ne yapsak, yavaşlatsak mı, güçlendiler mi? Yok yok. Şuraya giren, burası cehennem geçidi gibi, buradan geçemiyorlar. Bu fullendi Kaan abi. En fazla 3 seviyeymiş. Bir şey değilmiş. Ben bir karakterimi daha fullledim abi.
Güzel. Aa maksimum sayıya ulaştım bro ben.
Vur vur vur. 3 tane mi karakter koyuluyor?
5 galiba.
Güzel.
1, 1, 2, 3, 4, 5 galiba. Max 5. Sen de koydun mu 5 tane?
Ben şu anda 3-4 tane koydum diye biliyorum. Evet, 4 karakterim var Bru'cum. Sen bu arada seviyelerini upgrade yapabilirsin bro.
Ya buradan sonra evet upgrade yapacağız buradan sonra.
Evet arkadaşlar, şu anda fena dövüyoruz ve 2x ile oynuyoruz oyunu. Fakat bir şey yapamıyorlar. Evet, bir boss daha geldi. Oo.
Boss da gidiyor.
Bu da gitti.
Evet.
Geldi ve gitti arkadaşlar.
Bayağı iyi şu anda.
Bir tanıttı kendini. Ben böyle bir adamım falan diye gitti sonra. Bence de çok iyiyiz.
Level alsak da yeni karakterler açılsa keşke.
Keşke ya.
Sevdim ha bu arada oyunu.
Oyun güzel güzel aynen. Ben Tower Defense zaten bayağı bayılıyorum bro. Evet.
Bir de Halloween temalı olmuş ya. Bu güzel olmuş.
Ben bir tane daha abi karakterimi fullledim. Arkadaşlar şu başlangıcı da bir karakter koyabilirdik aslında. Bence bunu da koyalım. Şuradan geçirmesin. Hiçbirini geçirmesin. Geçirme oğlum oradan. Evet, çok iyi. Bak gelenin hemen canını azaltıyor. Neredeyse bir tanesini ölecek noktaya getiriyor şuradaki adamım.
O güzel.
Evet. 13. dalga arkadaşlar. Genelde 15 ile 18 arası bir şey yapıyorlar dalgaları. Şu an gelmeye devam ediyorlar. Bu adamı bir tane daha geliştirdim. Çok hızlı vuruyor fark ettiyseniz. Ben de karakterleri 5'ledim. Aa, ben 6. karakteri de... Abi aynı karakterden mi aldın sen? Farklı karakterden koyuluyor galiba.
İki tane farklı karakter koyabiliyorum şu an.
Ben bakayım, ben brocum toplamda 6 tane karakter koydum. Karışık karışık.
Güzel. Bakayım ben koyabilecek miyim?
Sen dedin ya toplam 5 karakter diye, öyle değilmiş.
Öyle zannettim ama.
Her karakterden galiba ayrı koyabiliyorsun bro.
Anladım demek istediğini.
Evet arkadaşlar şu anda hatta ben bir tane daha galiba bundan koyabiliyorum.
Aa evet. Her karakterin limiti var.
Tabi tabi. Tamam şunu da koyalım. Bu da savaşsın. Arkadaşlar geçirmiyoruz ya.
Ha, o da bitti tamam.
Şurayı geçemiyorlar. Çok iyi ya.
İki karakteri de bitirdim Oğuz elimdeki.
Helal olsun brocum. Oo tamamladık.
Vay başardık.
Helal olsun brocum. Aa yeni karakter.
Aa yeni karakter.
Yeni karakter açıldı. Haritada değişti. Kaan abi bence şurayı iyi defanslarız biz. Ne dersin? Şuradan geçirtmeyiz.
Hadi bakalım. Bu yeni karakterimiz çok yakından vurabiliyor ama bence çok vuruyor olabilir.
Ben bu tombalaktan alacağım yine bir tane bro.
Tombalak.
Bir tane de yanına alabiliyorsam yanına alacağım. Bunlar ikili vursunlar. Çok iyi geçirmiyorlar çünkü hoşuma gitti. Tamam.
Başlattım.
Başlat bro. 2x de gelecekler bu arada.
Geliyorlar. Canavarlar geliyor. Yeni canavarlar gelecek galiba.
Evet. Arkadaşlar açıldı kapılar. Cadılar Bayramı kapıları açıldı ve zombilerimiz saldırıyor. Geçirmeyin arkadaşlar.
Benim çocuk ne yapıyor?
Senin çocuk güçlü vuruyor diye tahmin ediyorum. Bir bakayım.
Çocuk inşallah.
Özelliklerini göremiyorum şu anda arkadaşlar.
Bence 45'miş bro. 45.
Aa, çok iyi.
Seninki kaç acaba?
Bro benimki o 45 mi vuruyor damage'i?
Evet az vuruyor.
Benimki 95 vuruyor. Seninkinin mesafesi mi uzun? Cooldown'u mu kısa?
Hayır kısacık kısacık.
Aa, belki cooldown'u...
Bakayım cooldown'una. Cooldown'u 4 saniye. Abi yo.
Abi
Çok kötü bu karakter, yeni karakter. Ne özelliği var ki?
o zaman bu karakterin ne anlamı kaldı ki arkadaş?
Ben de anlamadım. Koymak için koyduk şu an. Neyse tamam kalsın ya.
Aynen.
Fazladan olunca koyarız.
Evet ben şu anda bir tane karakterimi arkadaşlar iyice bir güçlendirmek istiyorum. Bunu güçlendirdik. Başka yapabiliyor muyum? Yaparım. Vur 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 vur. Bir tane daha karakteri güçlendireceğim. Şu ikisi çok iyi vuruyorlar. Seri seri vuruyorlar. O iyi oldu. Kaan abi diğer karakteri buraya koyalım diyecektim. Tam oraya koymuşsun. Süpersin. Aa, boss geldi bak. Boss'u da devirdik. Helal.
Boss'u hallettik ya. Boss kolay.
Evet ben bir tane karakterimi fullledim abi.
Bro auto skip'i de açıyorum. Hızlı hızlı gelsin wave'ler tamam.
Gelsinler buraya aynen. Çok mantıklı. Arkadaş bizi geçebilecek adam mı var burada? Gözünüzü seveyim ya. Lütfen bir eğri oturup doğru konuşalım ya. Abi çok geçecek noktaya gelirlerse bence şey yapalım. Bir durduralım istiyorsan.
Ya şu anda geçemiyorlar.
Evet şu an iyiyiz. Benim bütün karakterlerime bakayım arkadaşlar. Hala seviyesi 1 olan var. İki tanesini fulllemişim. Üçüncüyü de fullleyeceğim şimdi.
Evet, 3 tane karakterimi fullledim şu anda. Şimdi başlangıca yine karakter koymak istiyorum ben. Başlangıca koyduğumuz karakterler güzel yavaşlatıyordu çünkü ortalığı.
Her yere karakter koydum baksana.
Ben girişe koyuyorum bro genelde. Oo, baya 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 iyi oldu. Evet, bir tane daha koyacağım arkadaşlar. Şuradan geçemesinler. Şurayı geçemesinler.
Geçemiyorlar zaten baksana ölüyor orada.
Bakayım. Ha arkadaşlar bu karakterde okeyiz. Artık daha şey yapamıyoruz.
Bitirdin mi? Hangilerini bitirdin?
Brocum şu anda hangilerini bitirdim? Sadece tom şeyler var ya. Ne bu çocuğun adı?
Ortadaki karakter.
Ortadakini bitirdim. 500'lü.
Şişko çocuğu da koy.
Şişko çocuğu şu anda koymadım ya. Çok güçlü gelmedi o bana. Dediğin gibi.
Şişko çocuk, ben şişko çocuğun hakkını da bitirdim bu arada. Hepsi bitti bende.
Oo, çok hızlı bitirdik.
Aa, bitirdik mi?
Bro ne yaptın sen ya?
Oo, kız geldi, kız geldi.
Oo, kız çıktı aynen. Bro bakayım. Bro bu defa ikili atak yapacaklar. Orta alanı savunmalıyız burayı yani. Ne dersin?
Bir dakika, bir dakika şimdi bakayım, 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 bakayım. Buradan geliyorlar.
Oradan da şuradan da geliyorlar. İkili gelecekler.
Oha, anladım. O zaman bizim bu bölgeyi tutmamız lazım abi.
Evet. Bro, bu arada bro şeyimiz çok iyi. Fark ettin mi?
Ne?
Acaba birimiz burayı birimiz diğer tarafı mı tutsa sonra ortaya mı tutsaydık ya?
Başlangıç parası mı?
Her neyse dediğin gibi yapalım.
Bilmiyorum.
Bence ortaya tutalım.
Bilmiyorum. Nasıl geleceklerini bilmiyorum şu an.
Biz taktiğimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Ben bir tane de şundan alayım karakter olarak.
Gelsinler. Heh.
Evet. Her yerden gelene vursun. Evet, ilk atak gerçekleşiyor. Hadi bakalım. Bunu engellersek çok iyi olacak bizim için. Evet. İzin verme.
Bir tık zorlanacağız gibi hissettim ilk defa.
Brocum şu taraflara da karakterler koyuyorum. Canları azalsın diye. Brocum geçecek bunlar. Bro yavaşlat bro.
Elimden geleni yapıyorum.
Bro yavaşlat. Yok yok, oyunu yavaşlat. Dur. Oğlum bunlar fena geçti. Nasıl yapacağız?
Zorlaştı abi.
Abim biz burada dayağımızı yeriz.
Taktik yapmamız lazım burada. Buradayız ama buraya geçeriz bence. Dikkat edersek. Teknik taktik. Şu an kaybedeceğiz büyük ihtimal.
Hiç. Tabii kaybedeceğiz.
Tamam mı?
Arkadaşlar öyle bir geldiler ki inanılmaz geldiler hem de.
Oha, çocuğu dövdüler.
Abi evet bir
Aa, çocuğun ağzını burnunu kırıyorlar.
ana. Evet abicim defeat olduk. Şimdi play again diyelim.
Evet.
Fakat taktik yapalım dediğin gibi. Böyle olmayacak. Hızlandırarak olmaz abi burası.
Tamam.
Ne oldu? Niye 1'e başladık tekrar? Hayır ya.
Aa, ben de bilmiyorum.
Niye 1'deyiz arkadaş? Çok garip ya.
Play again demedim mi?
Play again dedim.
Aa, öyle bir şey mi var ya? En baştan başlıyor.
Ya arkadaş en baştan başlar mı ya? Gel bro şurada hızlı hızlı dizelim karakterleri yine ya. Ağızlarını burnlarını kıralım bunların.
Aa, orada ne yapacaktık acaba ya?
Brocum dikkatli oynayacaktık. Biz hızlandırdık. Adamlar birden geldi. Kontrolü altına alamadık ki.
Tamam, burayı hızlandırabiliriz ama.
Hızlı aynen burası bizim yerimiz ya. Burayı biliyoruz artık. Evet arkadaşlar bol bol karakter koyuyoruz. Şuradan geçemiyorlar zaten.
Tam olarak şuraya, şuradan adam geçirmek yok. No mercy.
O haritada hızlandırmayalım.
O haritada yok yok. O haritada hızlandırmam hayatta. Herkes bura çalışan adamları koysana. Arkada beklettirme adamları. Hepsi savaşsınlar. Geçirmesinler şunları.
Şu anda her yeri dolduruyorum.
Evet. Süper süper. Evet arkadaşlar, bu karakterle okeylendik artık. Şuraya koyalım. Şimdi ben bunları geliştirmeye başlayacağım yavaştan. Geliştirelim. Yandan zaten görüyoruz. Hızlı hızlı buraları geliştirebiliriz. Abi zombileri hafife mi aldık sence? Sen ne düşünüyorsun?
Galiba bir tık öyle oldu ya. Yapamadık orada, anlamadım.
Bir acıdık adamlara, hemen şey yaptılar yani, yendiler bizi. Öyle olacağını nereden bilelim biz?
Bu birinci bölüm kaçıncı wave'de bitiyor?
15'te falan bitiyor bura galiba hepsi. Hepsi aynı wave'de bitiyor. 15 diye hatırlıyorum. Evet bu arada arkadaşlar 14'e geldik.
Bakalım.
Hay gayret.
Tamam, bu bölüm kolay ya. Ama işte
Bu bölüm kolay da biz kendimiz iyi yaptığımız için. Bu arada sen upgrade çekiyor musun abi karakterlere?
şu anda çekeceğim, yeni bitirdim çünkü.
Oo. Vurun vurun. Acımayın arkadaş. Evet ben bir karakteri fullledim. Evet son boss arkadaşlar 15 olması lazım. Evet tamamladık.
Oh, tamam.
Bunu ikincideyiz. İkincide nerede savunuyorduk biz? Ha şurada.
Burada savunduk.
Ne oluyor be, bir takalım ha. Şimdi şuraya iki tane başlat başlat sen hiç durma.
Başlatıyorum hadi. Bunda kolay çünkü.
Burası da evet dediğin gibi kolay. Yine arkadaşlar listemi kenarda açıyorum. Gelin gelin. Dövelim abi şunları. Oo. Uzaktan vuranlar iyi vuruyor bro. Uzaktan vuranlardan almak zorundayız galiba o turda.
Bana da öyle geldi biliyor musun?
Ben şuraya da bir tane koyacağım. Bro 500 paran geldikçe istiyorsan al. Direkt karakter.
Evet.
Evet, buraya da koydum. Galiba bu karakter tamamlandı arkadaşlar. Artık geliştirme işlemine başlayabiliriz. Bakayım izin var mı? Aa, bir tane daha alabiliyorum. 6 taneye çıktı arkadaşlar. 7 tane koyabilir miyiz? Yok. Bitti. Bununla ilgili işimiz bitti. Bu yavaşlatıyor olabilir mi bro özelliği? Zombileri. Çocuk var ya kıvırcık saçlı.
Olabilir. Çok mantıklı. Yazıyor mu acaba bir yerde özellik?
Bence yavaşlatıyor olabilir ya. Bana öyle geldi çünkü. Evet. Arkadaşlar şunu bir upgrade diyeceğim.
Evet, slow yazıyor bro.
Tamam. Onun özelliği slow atıyormuş bro demek ki.
Bilmiyorum.
O önemli bir şey. Bir karakteri daha geliştirdim. 13. wave'deyiz arkadaşlar. Şu anda şu orta alanı geçemedi kimse.
Paramız çok yeterli yok. Ama bence tamamlarız artık yavaştan. 14. wave'e gelmişiz. Dalgaya gelmişiz. Vur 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 vur. Yapıştır yapıştır. Affetme affetme affetme. Oğlum burada da geçecekler gibi oldu bir. Bro bir şey yapabiliyorsan, upgrade yapabiliyorsan yap bro.
Bitiyor bitiyor artık.
Evet baya baya savaştık.
Param bitti.
Affetmeyin.
Ha, son. Son ya, boss geldi.
Tamam, boss'u dövüyorlar zaten arkada bizimkiler. Süper. Herkes şimdi buna vuracak, ölecek zaten. Helal olsun. Şimdi daha deminki turda olduğumuz yerdeyiz değil mi? Evet.
Evet.
Abi biz burayı nasıl geçeceğiz ya? Acaba şu uzun tekme atanlar var ya, onları birini şuraya koyalım bro.
Bu kızı mı koysak acaba?
Bak buraya koyalım.
Bu kızı bilmiyoruz ne yaptığını. Aa, bu kızın bir özelliği var.
Kız ne yap?
R'ye basınca dönüyor.
Bro yok, R'ye hepsi dönüyordu zaten.
Ama vurduğu yeri gösteriyor sanki.
Brocum bir yavaş oynayalım bu tur, tamam mı? Ve karakterlerimizi en çok yer alabilecek noktalara koyalım.
Tamam.
Bence uzun çocukları şuraya koyabiliriz. İki tarafı da tutar. Bir tane de ben başlatmadım, süre başlıyor ya.
Başlattın mı?
Abi 2'yi düşür 1'e.
Aa, düşürdüm.
1'e düşürdüm abi, bir dakika.
Bir de şey wave'i de yavaşlatacağım.
Yavaşlat abi, bir de şuraya koysana karakterini.
Sen niye şunu koydun şuraya?
Bu uzaktan vuracak ya şimdi.
Çok yanlış.
Hayır hayır, uzaktan vur.
Hayır, arkadakini niye oraya koyuyorsun?
Bro oradan da geliyor ya, ikili geliyorlar ya burada.
Abi şuraya koysana. Burası en çok geçen nokta. Buraya koyulurdu.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu turu atlatacağız. Ondan sonra ona göre dizeriz. Heh. Gönder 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 hadi. Ha. Tamam, birinci wave'i hallettik herhalde. Var mı paran? Benim yok.
Yok.
Tamam, ikinci wave geliyor. Açalım ikinci wave'i. Heh, geliyor.
Şu o karakteri oraya çok yanlış koydun. <laughs> Tekrar ediyorum.
E şuradan da çıkacak zannettim ben aynı anda. Sen niye öyle?
Hayır abi, çık aynı anda çıkmıyor. Geçen sefer de buradan çıktı ya.
Gönderelim gönderelim gönderelim. Evet arkadaşlar, ben de bir karakteri hemen şuraya koyayım.
Ya şu kızdan ben almaya çalışacağım, koymaya çalışacağım. Bence bir işe yarayacak bu kız.
Ya ateş falan atıyor olabilir. Alev saldırısı yapıyor olabilir. Evet yine geliyorlar arkadaşlar. Kalabalık kalabalık. Ben burada bir canlarını bunların azaltacağım, öyle gelsinler bunlar. Heh. Hep canları az az gelsin abi. Ha. Ha, kızdan aldı.
Kız koydum.
Vay vay vay. Kız ne yapıyor öyle, ışık gibi bir şey atıyor. Aa. Güzel. Bu dalga da büyük ihtimalle iner birazdan.
Hadi bakayım.
Biraz zor mu olacak ne? Evet gerçekten öyle oldu. Tamam.
Hızlandırdığımız için kaybetmişiz bence biz.
Bence de. Ama hızlandırmasak da yine baksana bayağı güçlü geliyorlar bro. Güçlü ve kalabalık diyeyim.
Dur bakalım.
Çok da güçlü.
Wave 4 çok fena geldi şu an Wave 4. Şu arkadaki çocuk da hiçbir şey yaramıyor. Bak koydun oraya.
<laughs> Ben orada ona taşırım belki. Bakayım taşıma var mı? Yok.
Sat onu. Taşıma yok, satma var.
Tamam sattım, en azından önden alayım çocuğu. Evet arkadaşlar. İyi oldu. Şuradan geçerken bir tık zorlanacaklar. Var mı bir tane daha çocuk koyma hakkım? Var. Tamam bunu da koyalım.
Şişko çocuk koyacağım ben bir tane.
Benim galiba şişko çocuk hakkım bitti. 2, 4, 6.
Hayır, sen şişko çocuk koymadın ki.
Nasıl bütün... Yok yok, şu ortadaki çocuğu ben koydum.
Şişko... Ha, onu diyorsun.
E bunlar nasıl kalabalık geliyor? Bunlar inmiyor. Baksana hiçbirinin canı gitmedi.
Bunlar çok canlılar.
Abi bu nasıl bir şey? Ha vur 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 çabuk vur.
Slow attırdım. Bak slow attırıyorum şu an oraya. Bak balçık attı oraya.
Helal. Aa, o çocuk çok işe yarıyor. Okey.
Şişko çocuk dedim oydu benim.
Tamam tamam şimdi oldu. Ben şişko çocuk deyince anlamamıştım. Evet bak arkadan geliyorlar bro şimdi gördün mü?
Tamam burada halledeceğiz işte her şeyi. Bizim karakterlerimizi hep buraya koymamız gerekiyordu. Bro tek tarafa değil.
Şu an garip bir dizilim yaptık ama bence dayanacağız ya.
Hadi.
Devam edelim bakalım.
Hadi. Şuraya atlatırsak daha fazla karakter koymalıyız.
Kesinlikle. Tamam ben bir tane de çocuğu şuraya koyayım.
Hadi dostlar yaklaştırmayın.
Ha gayret.
Şişko çocuk balçık at, balçık at yerlere.
Şişko çocuk balcık attı ya. <laughs> Aa bundan daha koyamıyorum. Kötü oldu. Tamam devam etsin bakalım. Şuradan geçerken en azından bayağı bir adam kesiyorlar arkadaşlar benim elemanlar. O çok iyi oldu. Şişko çocuktan bir tane koydum. Balçık atsın diye. Yavaşlatıyor o da sağ olsun. Oo bizimkiler buradan geçirmiyor. Adamsınız. Devam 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 devam. Bro biraz rahatladık fark ettin mi?
Evet. Wave 7 de tamam. Wave 8 geliyor. Hazır mısın?
Evet hazırım. Tamam şuradan geçen yok. Geçirmeyin abi buradan. Geçirmeyin abi. Üçünüz yetersiniz siz. Hadi aslanlarım. Aha arka taraf fena patlıyor.
Hızlı zombiler geldi o hızlı zombiler.
Hızlı zombiler güzel de balçıkçılar var ya, balçıkçılar da iyi.
Bunlara mutlaka balçık atacaksın.
Gönderin gönderin gönder. Hadi be hocam be. Şu çocuğu da geliştireyim. Evet bu tur da tamamlandı. Süper.
Güzel. Wave 9.
Wave 9.
Geliyorlar.
15'e çok az kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu tur iyice canlar çok yavaş gitmeye başladı.
Bir tane daha balçık çocuğu şuraya koyacağım. Balçık atsın. O arka tarafta biraz patlayabiliriz yoksa. Hadi bu ön alanda bizimkiler iyi iş yapıyor da arka alanda işler çok yolunda olmayabilir. Hadi, hadi oğullarım, hadi aslanlarım. Helal be. Tamam, bir taraftaki dalga bitti. Diğeriyle şimdi hepsi toplu uğraşacak. Oh tamam.
Tamam, burayı da atlattık. Çok iyi.
Şimdi ben bir balçık çocuk da şuraya alayım. Oh tamam bro, tamam.
Wave 9 bitti.
Bence artık yavaştan karakterleri geliştirebiliriz bro. Ne dersin?
Öyle mi diyorsun?
Bence yavaştan bir geliştirelim karakterleri imkan varsa. Vurun vurun. Hızlı olun. Kardeşim.
Hiç kız koymamışsın sen, haberin olsun.
Ben kız koymadım. Kızın çok güçlü olduğunu düşünmedim ya. Şey olarak.
Hepsinin bir gücü var ya.
Kızı direkt şuraya koyayım ben de senin gibi.
Yani var senin de karakter koy.
Toplu vuruyor olabilir mi acaba kız ya? Şuraya koyacağım.
Evet, alan vuruyor olabilir.
Bro iyi gidiyoruz ya.
Şu an bir boss geliyor. Bakalım.
Boss'u indi. Aa, boss çok güçlü mü? Ha tamam, iyi hızlı indiriyorlar. Vur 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 vur. Vurun vurun vurun.
Boss gitti. Son 5 wave.
Evet, son 5 wave ama öyle böyle olmayacak bence. Şu arka tarafımız çok açık ya.
Bakalım.
Evet, bu arada kız bayağı iyi vuruyormuş ya. Bakayım. Aa, arka taraftan biraz patladı. Benim asıl güvendiğim yer birazcık patlayacak gibi.
Yok yok, bir şey olmayacak.
Ya oraya çok adam koydum ben. Canları gitmiyor. Baksana diğer tarafta takır takır iniyorlar. Burada adamlar gelebiliyor yani.
Hı.
Şu çocuğu da şuraya koyduğumuz iyi oldu be. Vallahi. Evet, son 3 dalga.
Bence oldu bu iş bu sefer. Geçeceğiz.
Umarım bro. Güveniyorum sana. Bu arada bakayım arkadaşlar. Hiçbir karakteri şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 seviyeye ulaştıramadık. En fazla birer tane güçlendirdik. Yani 2 de zaten bitiyorlar. 3 dediğime bakmayın. Evet, bizimkiler sıkmaya devam ediyor. Mesela şunu bir tık daha geliştireyim. En azından bir taraftan gelemezse diğer taraftaki yere odaklanabiliriz. Bu balçık çocukları hiç geliştirdi mi bro?
Hiçbirini geliştirmedim. Hiçbirini.
Gerçekten mi?
Evet, sadece bütün karakterleri hala koymaya çalışıyorum. Sen bitirdin mi tüm karakterleri?
Ben şu anda bir tanesini geliştirebildim. En güçlü olan. Hangisi dersen şuradaki çocuğu geliştirmişim şunu. Full yaptığım bir tane karakter var. Diğerlerini de sadece birer seviye arttırdım.
Tamam, güzel.
Vurun vurun vurun. Arkadaş biraz hızlı olalım. Şu çocuğu da geliştireceğim arkadaşlar. Tam kenarda çünkü. İyi vursun.
Evet, bir taraf neredeyse bitmek üzere.
Başardık ama ya.
Bence de başardık bro.
2x'e çıkartıyorum.
Çıkart çıkart.
Bir de şey de açtım artık. Wave'i de açtım. Bence artık yaparız.
Ben de katılıyorum. Aynı fikirdeyim. Oo. Yapıştırın yapıştırın.
Baksana geçemiyorum.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Evet, boss geliyor.
Boss iki tane ayrı yerden mi gelecek ya? Oo, bu nasıl bir geliş?
Ya bir tane gelecek ya.
Oğlum bu nasıl bir geliş?
Yok be, geçemeyecekler.
Şunu geliştireyim arkadaşlar, kızı. Evet, boss'u erittik. Heh, şimdi normal adamlar kaldı. Tamam, herkes boss'a odaklıymış.
Bitti bitti, kazandık.
Aha, Zafer!
Oo!
Abi oyunu bitirdik.
Başardık.
Oyunu bitirdik.
O bitti mi?
Bitti abi.
Aa! Bu kadar mı?
Evet, eline koluna sağlık. Bu arada şu ana kadar oynadığım en tatlı temalı Tower Defense oyunlarından bir tanesiydi.
Aa.
Çok hoşuma gitti. Umarım canlar sizin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve bay bayın.
Bye.